Hatay'da iki gündür kayıp olarak aranan Suriye uyruklu on yaşındaki Amir A. Reyhanlı Baraj Gölü yakınlarında başından yaralı ve vücudunun bir kısmı toprağa gömülü, üzerine taş konulmuş halde bulundu.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam habibi.
خالك عندي تمام يعني هذا قوسه بعدين.
Buyurun abi.
Reyhanlı ilçesi Kurtuluş Mahallesi'nde ailesiyle birlikte yaşayan Suriye uyruklu Amir A. iki gün önce evden ayrıldıktan sonra bir daha haber alınamadı.
Tamam tamam.
Arkadaşlar elhamdülillah bulduk çocuğu.
Ailesinin haber vermesi üzerine güvenlik güçleriyle birlikte sivil arama kurtarma ekiplerinin de aradığı on yaşındaki Amir A. yaralı şekilde bulundu.
Ramazan hocam buldu elhamdülillah çocuğu.
Şimdi sana Türkçeden bir şey sorarsam cevap verebilir misin?
Bütün ekipler burada şimdi.
Hayır. Adın
Ekiplerin topraktan çıkarttığı yaralı çocuk sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırılırken güvenlik güçleri en son birlikte görüldüğü dayısı M E'yi gözaltına aldı. Güvenlik güçleri tarafından sorgulanan şüpheli dayı adliye tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olayla ilgili soruşturma derinleştirilerek sürüyor.